Babblela kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sarı ve mor rengin karışımından bahsedeceğiz. Sarı ve mor rengi birbiriyle karıştığında hangi renk ortaya çıkar onu inceleyeceğiz. Renklerin karışımındaki bugünkü konumuz bu iki renk. Hemen her renk karışımında olduğu gibi bu renk karışımında da teorik olarak bilgilendirmeyle başlayalım. Sarı rengi bildiğimiz üzere bir ana renk. Ana renkler diğer renklerin oluşumundaki temel renklerdir. Ee, mor renk ise bir ara renk. Ara renkler ise iki ana rengin birbiriyle karışması sonucu ortaya çıkan renge denmektedir. Bu videomuzda mor rengi inceleyeceğiz öncelikli olarak. Mor rengi mavi ve kırmızı rengin karışımından oluşur. Yani içinde hiç sarı rengi barındırmaz. Ee, sarı rengi mor rengine göre dışta kalmış bir renktir. Bu sebepten dolayı aslında birer zıt renklerdir bu iki renk birbirine. Ee, zıt renklerin karışımında genelde daha nötre yakın renkler çıkıyor. Daha pastel renkler çıkıyor. Dilerseniz hemen karışımımıza geçebiliriz. Öncelikli olarak şu şekilde bir sarıyı orta alana koyalım. Ve görmemiz için renk geçişini defterimize sarı rengine bir katman atalım. Şöyle bir katman atabiliriz sarı rengine. Gördüğünüz gibi gayet parlak bir sarı. Ve birazcık mor rengi alalım. Çok hafif. Ve karıştıralım. Gördüğünüz gibi bayağı nötr bir renk çıkıyor. Direkt olarak ça- çamur rengi çıkıyor. Ama hafiften de limon yeşilini de andırıyor bu renk karışımı. Zıt renkler birbiriyle karıştığında e, tüm renkleri içinde barındırmış oluyor aslında. Ama karışan ana renk daha yoğun olduğundan, daha fazla olduğundan birazcık sarıya çalan bir çamur rengi çıkıyor. O renge çalan bir çamur rengi çıkıyor. Önceki videolarımızda zaten kırmızı ve yeşil karışımında da kırmızı yoğunluklu bir çamur rengi çıktığını gördük. Turuncu mor, turuncu mavi karışımında da aynı olayı görmüş olduk. Dilerseniz şu an bir zeytin yeşili çıktı. Bunu bir kağıda sürelim. Ki ton farkını görmüş olalım. Gördüğünüz gibi hafiften zeytinle, zeytin tonlarını barındıran ama yine de çamur rengine benzeyen bir ton ortaya çıktı. Dilerseniz bu karışıma birazcık daha mor rengi katalım. Ki çok daha belirgin olsun karışımın tonu. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde bir renk ortaya çıktı. Sarımsı bir çamur rengi çıktı. Dilerseniz bunu da kağıdımıza sürelim. Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi bayağı çamur rengi. Ton olarak da ilk başta zeytin yeşiline benzeyen bir renk çıktı. Ama daha sarımsı hali. Ardından da sarı bir çamur rengi çıktı ortaya. Şu şekilde de birbirine geçiş sağlayalım. Sarı ve mor renkleri birbirine zıt renkler olduğu için ortaya çamur rengine benzeyen e, nötr bir renk çıkar. Bu tüm zıt renklerde böyledir. Sarı ve mor karışımını incelemiş olduk. Eğer video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz videoya like atmayı ve diğer renk karışımlarımı görmek ve diğer çekmiş olduğumuz videolar için kanala abone olmayı unutmazsınız. Teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.